Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, gideceğiz. E, kızak yapacağız. Karşımızda Eyüp gelsin. Gel Eyüp. Evet, şimdi gideceğiz dışarıya, kızak yapacağız.
Merhaba, hey.
Eyüp. Evet, şimdi gideceğiz dışarıya. Bu karın keyfini çıkaracağız. Evet, görüyorsunuz değil mi karı? Her yer kar. Poşetimiz neredeydi Eyüp?
Orada.
Evet, şimdi kızak yapacağız. Görüyorsunuz. Evet, birazdan şimdi ezan okuyor. İki dakika durun. Bir Eyüp. Hele git bana e, bunları götür. Uygun bir şey getir. Hadi.
Botlarını getireyim.
He, git getir bunları, sonra götür. Heh. Arkadaşlar şimdi gideceğiz, kızak sizinle yapacağız. Öyle bir karın tadını çıkaracağız. Keşke sizlerle bizimle olsaydı. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Size çok özel bir şey hazırlayacağız. Kim abone olursa ona ben bir sürpriz yapacağım. İlk önce başlıyoruz. Eyüp gelsin. Hadi Eyüp. Gördünüz mü? Bu kara bakın, bir metre tam kar. Bir metre. Biz ayaklarımızla edemiyoruz, gelelim. Biraz benim babam yolları açmış da. Biraz kar öyle. Zaten güneş de var. Yarın ile öbür gün pazar günü ile cumartesi yine kar.
Yıka, yıka.
Ee, ses. Bir iki ses bir iki. Evet. Ee, ver Eyüp. Eyüp de benim yardımcım. Eyüp merhaba de.
Merhaba.
Merhaba diyeyim.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
He he, iyiyiz diyorlar. He he.
Mehmet yıka ne diyor?
He.
Hep koyutma ama Viyana.
Bir dakika. İkatepko yaske teşopko YouTube yapmalı. Yazı yaske Cumali Dağkuşu. Evet, bu fotoğrafımı minüeto vereceğim nasıl? Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte kızak yapacağım. Evet, şu an kayıyoruz. Ama hu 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 Evet arkadaşlar. Burada buluyorsunuz. Eyüp. Çabuk gel sen de kız abim. Evet. Ay, kayıyordum arkadaş. Vallahi keşke siz de burada olsaydınız, karın tadını çıkarsaydınız. Sakın ve sakın kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi Eyüp de sizinle gelecek. Ee, sizi onu da kaysın, onu da bir görelim. Eyüp gel. Eyüp sen beni çek, hani kayıyorum, tamam. İyi çek ha.
Tamam.
Sakın o beyaza basma, yoksa kapanır. Eyüp ben şunu hocam.
Sus. Evet sayın seyirciler. Arkadaşım Muhammed ne güzel kayıyor değil mi? Kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın.
Evet. Şu an gördüğünüz gibi.
İşte bir tane şeytan konuşuyor.
Bakın tam bir metre kar. Evet, yarın ile öbürsü gün yine hava durumu dedi kay. Ee, Eyüp sen git yukarıya, ben seni çekeceğim, hadi.
Tamam.
Koş. Ne?
Hele sus eşim.
Ya bir tane arkadaşlar rahat durmuyor. İki dakika durun. Ya video çekiyoruz, video. Esra. Arkadaşlar iki dakika durun. Bak. Arkadaşlar. Şimdi size Esra. Esra. Kendimi atıyorum YouTube'a. Bir YouTube'a söyle Cumali Dağkuşu, bak ben oradayım ha. Evet arkadaşlar. İşte bu da abuk subuk bir arkadaştır ha. Okuldan tanışıyoruz. Ece çekmece, ese kesi çekmece. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Eyüp kayacak. Bakın burada da kaydırak yeri yapmıştık. Evet bakın. Bu ağaçlarımız da bile buz tutmuş. Evet bu da ablam. Merhaba de. Tamam.
O A B C'dir.
Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.